Evet gençler, konu anlatımlı soru çözüm videosunda 11. sınıfın son konularına kadar ulaştık. Şimdiki konumuz alternatif akım. Önce alternatif akım ve doğru akım ne, onlara bir hatırlayalım. Ondan sonra bunlarla ilgili sorularımızı ve konu çözümlerimizi hızlıca halledelim. Alternatif akım dediğimiz şey zamanla periyodik olarak akımın yön değiştiren devrelere alternatif akım devreleri diyoruz. Ve alternatif akımın şiddeti kaynağın gücüne bağlı. Yani sen kaynağın gücünü arttırdıkça oradan elde edeceğin verim ya da miktar zamanla artıp azalabiliyor. Hareket yönünü periyodik olarak değiştirebiliyorsun. Akım devrelerde sürekli ve devamlı halde geliyor ve onun mesela zamanla grafiği nasıldır desek şöyle gördüğünüz gibi sinüs fonksiyonu şeklinde bir grafik elde edeceğiz. Doğru akım ise bundan tamamen farklı olan devrelerdir. Akımı tek yönde hep bir tarafa doğru gönderen tek yönlü akım, harcadıkları güç değişmediği sürece değerler sabit kalıyor. Akımın anlık değeri de güce bağlı olarak değişiyor ama alternatif akımın neydi? Akımın yönü periyodik olarak değişiyordu. Akım hareketleri devamlı değiştiğinden dolayı gücü sürekli bu yönlere göre değişkenlik gösteriyor. Alternatif akım sinüs fonksiyonu gibi böyle yukarı aşağıya dalgalı hareket ederken doğru akım ise hep tek bir yönde bir tarafa doğru akım gösterecek. Burada doğru akımın kullanıldığı yerler mesela telekomünikasyon sektöründe, radyo, teyip gibi elektronik cihazlarda, maden arıtma, maden kaplamacılığı gibi yerlerde kullanılırken alternatif akım ise evlerde, ofis binalarında, sokak aydınlatması gibi yerlerde kullanılır. Mesela bu alternatif akımla doğru akım arasındaki en belirgin farklardan biri alternatif akım çok uzun mesafelere daha zahmetsizce aktarılabilirken doğru akım çok uzun mesafelere aktarılamıyor. Hatta o dönemde Edison'da bu şeyleri kurup terminalleri kurduğunda iki bölge arasındaki elektrik aktarımının çok zorlandığı için bu konuda Tesla'dan yardım almıştı ve Tesla oralara trafolar kurarak bu aktarım işini kolayca halledebilmişti. Alternatif akımda kullanılan devre elemanlarımız var. Biz alternatif akımda doğru akımda ortak kullandığım direnç, bobin ve sığaçları kullanıyorum ve burada alternatif akım devrelerini elde edebiliyorum. Mesela şu sonsuzluğa benzeyen şey alternatif akımın güç kaynağı. Dirençli bir devrede, yani direnç devresini kullandığımda direnç normal akıma karşı zorluk gösterdiği için gerilim maksimum değerine ulaştığı anda akım maksimum değerine ulaşıyor. Yani ikisi bu işi aynı anda yapıyor. Yani dirençli devrede alternatif akım ya da doğru akım olmasının herhangi bir farklılığı yok. Farklılık nereden itibaren başlıyor? Devrede bobin kullanmaya başladığında. Çünkü bobin devredeki ohmik direnci, yani iç direnci artmaya başladığında, bir direnç göstermeye başladığında kendisi de bir akım oluşturmaya başlayacak. İşte ona biz indüksiyon akımı halinde bir değer aldığını söyleyebileceğiz. Şimdi bobinli devrelerde oluşan, gösterilen zorluğa indüktif reaktans diyoruz ve biz bu indüktif reaktansı XL ile gösteriyorduk. Yani frekansa bağlı olarak değişiyordu. En belirgin ve bilinmesi gereken özelliği şu: iki tane bobini, aynı bobini iki tane özdeş güce sahip üretece bağladın ve ampermetre yardımıyla ölçme işlemi yaptığında A1 ampermetresinden geçen akım şiddetinin, yani doğru akımlının A2 ampermetresinden geçen akım şiddetinden daha büyük olduğunu görüyorsun. Bunun nedeni ise Bobinin oluşturduğu öz indüksiyon akımı. Yani bobin de kendisi bir akım oluşturduğu için akımın bir kısmını kendine alıyor. O yüzden bobinli devrelerde akım daha az gösteriliyor. Fakat sağaçlı devrelerde olay birazcık daha karmaşık. Sağaç dolana kadar devreden akım geçmeye başlıyor ve sağaç dolduğunda doğru akım devreleri akımı keserken alternatif akım devresi bu işin sürekli olmaya devam etmesini sağlıyor. Gerilim maksimum değerine ulaşmadan önce zaten akım maksimum değerine ulaşmış ve devresini görevini tamamlamış oluyor. Sağaçlı devrelerdeki o direnci, yani gösterilen zorluğu kapasitif reaktans ya da kapasitans olarak adlandırıyorum ve onu da XC eşittir 1 bölü W çarpı C diyorum. Yani bu da frekansa bağlı olarak değişiyor. Frekansa bağlı olarak değişiyor dememin olayı da şu. Sonuçta açısal hız yani W 2pi çarpı F'ti. Yani sen frekansı arttırdığında burada açısal hızı arttırırsın. Frekans arttığında XC'yi yani devrenin direncini azaltmış olursun. Direnç azaldığı anda da doğal olarak devreden geçen akımı arttırmış oluyoruz. Mesela burada hemen şunu değerlendirelim. Yine aynı lambayı ikisini de kondansatörle bağladım. Özdeş üreteçlerle de devremi kurdum. Devreyi doldurmaya başladığımda şekil 1'deki doğru akımlı kondansatör dolduğunda devredeki akım kesilirken, yani o lamba artık ışık vermezken alternatif akımlı devre sürekli dolup boşalıp dolup boşalacağı için düzenli ve sürekli olarak bir akım elde etmeye devam edecek. O yüzden kondansatörlü devreler alternatif akım devreleriyle üretilirse sürekli olarak kondansatör ve lambanın çalışması sağlanacak. Şimdi üçünü birleştirdiğimde aslında alternatif akım devresini elde ettim. RLC devresi diyoruz. Direnç, kondansatör ve bobinle oluşturduğum bu devreye RLC devresi diyorum ama devrenin bu durumdaki eşdeğer direncine, sonuçta bunların hepsi direnç. Eşdeğer direncine empedans diyorum ve bunların empedansı için şöyle bir hatırlatma yapayım. Bunların empedansı seri ya da paralel bağlıymış gibi çalışmaz. Alternatif akımla çalıştığı için aralarında faz farkı yani açı 90 derecedir. Aynı fazla bobinle sayaç çalışır. Yani sen bunun Z'sini bulmak istiyorsan Z'yi bulmak istediğinde yapman gereken işlem şu. Direncini sağ tarafa doğru büyüklük olarak göstereceksin. XL'ni yukarıya doğru, XC'yi aşağıya doğru. Yani ben bu devredeki işlemi yapmak istiyorsam XL ile XC'nin sayısal değerini çıkartacağım. Çıkan sonuç R ile dik. Yani bildiğin Pisagor teoremi yapacaksın. Yani bunu hemen basitçe bir örnek haline getirsek. Direncin büyüklüğü 3, bobinin büyüklüğü 6, sığacın büyüklüğü 2 olsaydı derdin ki burası 3, yukarıya doğru 6, aşağıya doğru 2, 6 2'den yukarıya doğru 4, yan tarafa doğru 3. O zaman bunun z'si 3 4'ten 5'tir deyip bulacağız. Yani buradaki 3, 6 ve 2 yan yanadır, 9, 11'dir demeyin sakın. Burada yapılacak işlem böyle. Direncin sağa, XL'nin yukarı, XC'nin aşağıya doğru olduğu bir gösterimle Z'yi yani empedansı, yani diğer bir adıyla da bileşkeyi Eşdeğer direnci bulmuş oluyorsun. Şimdi bu devrelerde rezonans denen bir olay var. O rezonansta akımın maksimum değere ulaşmasını sağlayan haldir. O durumda da XL yani indüktansı XC yani kapasitansı eşit olduğu durumdur. Bu durumda değerleri yerine yazdığımda frekans için elde edeceğim formül F eşittir 1 bölü 2 pi kök içerisinde L çarpı C olacaktır. Şimdi alternatif akım devresinin elde edilmesi için bir manyetik alan olmalı ve bunun içerisinde bir tane tel çerçeveyi döndürmelisin. Bu döndürme esnasında orada bir akı değişimi meydana gelecek ve akı değişimiyle bu devre içerisinde indüksiyon elektromotor kuvveti ve doğal olarak bir akım elde edeceksin. İşte bu akım alternatif akımdır ve alternatif akım gösterilirken bunun değerleri sinüs fonksiyonu gibi yukarı aşağı yukarı aşağı değerler ölçecek. Yani şu değerler bizim için maksimum değerler, yani bu bir maksimumu görüyor, bir minimumu görüyor, bir maksimumu görüyor, bir minimumu görüyor. Yani burada <clears throat> akım değerinin hem maksimumu vardır hem de devreden geçen etkin değeri vardır. Ya da potansiyelin bir maksimumu vardır ya da bir etkin değeri vardır. Onların arasındaki ilişki de şu: I etkin eşittir I max bölü kök 2 ya da şunu yazabilirsin. I max yani maksimum olan etkinin kök 2 katıdır. Kök 2'nin sebebi nedir diye sorarsanız bunlar 90 derecelik açıyla beraber hareket ettikleri için iki bileşeni ayıracaksın. İkisinin bileşkesini bulacaksın ve aralarındaki açı 90 derece ve büyüklükleri de eşitse 90 90 iki kenar gibi düşündüğünde hipotenüs bir tanesinin kök 2 katı olacak. Yani o kök 2 aslında aralarındaki 90 derecelik fazdan kaynaklanıyor. Ama biz burada bunları artık V'yi 20 volt 50 volt gibi değerler olarak değil de şöyle şekilde gösterilen gibi denklemler olarak elde edeceğiz. Yani V'nin aslında denklemi V eşittir V max çarpı sinüs omega t. Yani sen böyle bir denklem gördüğünde şurada yazılan değeri kök 2'ye bölersen etkinini ya da böyle bir denklem gördüğünde I eşittir I max çarpı sinüs omega t'de şurada yazılan sayısal değeri gördüğünde kök 2'ye böldüğünde I etkin değerini bulmuş olacaksın. Örneğin mesela burada V eşittir 80 kök 2 çarpı sinüs 50 pi t. Bak yazalım hemen burayı. V eşittir 80 kök 2 çarpı sinüs 50 pi t. <clears throat> Neydi bu? Burası için baktığımda V max çarpı sinüs omega t'ydi. Ya bu çok basit bir soru kalıbı. Yerine yaz diyor. V max'ı bu. W'su da bu. O zaman şöyle diyebilirim. Ben bunun etkini bulmak istiyorum. Şu değeri kök 2'ye bölüyorum. O zaman bunun V etkini 80 volt. Tertemiz pırıl pırıl V etkinini buldum. Şu W'su bunun 50 pi kadarmış. Bu da zaten benim için 2 pi çarpı F'e eşitti. O da 50 pi'ydi. Patırt patırt. O zaman F'ini de 25 Hz olarak bulmuş oluyorsun. Yani frekansı 25, etkini 80 olan cevap. <clears throat> Bak yine aynı. Devrenin V max'ını ve I max'ını buldun. Sen şimdi V eşittir I çarpı Z formülünü kullanıyorsun. Vır yok burada. Vız var çünkü Z eşdeğer direnç yerine geçiyor. Ama bu devredeki V eşittir I çarpı Z kullanırken ya şöyle kullanacaksın. V max eşittir I max çarpı Z ya da şöyle kullanacaksın. V etkin eşittir I etkin çarpı Z. Yani hangisini kullanıyorsan aynı cinstekini kullanmalısın. Birinin maksimumu diğerinin etkiniyle olmaz. Mesela burada bunu istersen 50 kök 2'yi 50 etkin yap, 10 kök 2'yi 10 etkin yap ya da niye uğraşırsın ki ya, ikisi de maksimum verilmiş, maksimumluyu kullan. Yani 50 kök 2 eşittir 10 kök 2 çarpı Z'den fıt fıt Z'sinin değerini 5 ohm olarak bul ve geç. <clears throat> Bir alternatif akım devresinde frekans artıyormuş. Çok güzel. İndüktans ve kapasitans soruyor. Formül yorumlama sorusu. L eşittir 2 pi f çarpı L. <clears throat> XC eşittir 1 bölü 2 pi f çarpı C. Hani şurası için W, burası için W yazmayacağım artık. Açtık buraları, buraları açtık, buraları artık beraber yapabilecek hale geldik. İndüktans dediğim şey şuydu ve frekansın ne yapmasını istiyordun? Artmasını. Frekansın artarsa indüktansın yani X'len artacak. Peki buraya geldim. Frekansım artarsa payda olduğu için o zaman XC azalacak ve tertemizce biz cevabımıza ulaşmış olacağız. <clears throat> Bobin ve sağaçlı alternatif akım uygulanıyormuş. A1 ampermetreleri değerleri ölçüyormuş. Gerilimin etkin değeri sabit kalmak koşuluyla gerilimin frekansı arttırılıyor. Muhteşem. O zaman XL eşittir 2 pi f çarpı LD. Gerilim yani V'ler sabit kalmak koşuluyla frekansı arttırdığımda frekans artarsa, biraz önceki soruda yaptık. Frekans artarsa XL'nin sayısal değeri artar. Yani bu devrenin XL'si artarsa devrenin direnci artar. Bu devrenin artan direnci akımının azalmasına sebep olur. O zaman A1 ampermetresinin gösterdiği değeri azalır dedik. İkinciye geçtik hemen. XC eşittir 1 bölü 2 pi f çarpı C'ydi. Frekansın artması XC'nin azalması yani direncin azalması anlamına geliyordu. Devrenin direnci azalırsa V eşittir I çarpı Z'den direncin azaldığı her durumda da akımın artması gerekli ve böylelikle de bu sorumuzu da artar azalır yorumunu da çok rahat yapabilir hale gelmiş olduk. Evet, bir sağacın alternatif akımla çekildik devreyi çizmişler ve diyor ki sağacın levhalar arasındaki uzaklığı az arttırılırsa. Süper. O zaman ben bir sağının nasıl değiştiğine bakayım. C eşittir epsilon 0 A bölü D idi. Ben levhaların arasındaki uzaklığı arttırırsam yani D'yi arttırırsam devrenin sağasının azaldığını bulurum. Sağ ile kapasitans çok farklı şeyler. Sağası azaldı fakat kapasitansı 1 bölü 2 pi f çarpı C idi. Devrenin sağ değeri azalırsa kapasitansı yani XL değerinin arttığını Bulabiliyorum. Şimdi okumaya başladım. Sacın kapasitansı yani XL'si artar. Devreden geçen akımın etkin değeri. Şimdi bak XL arttıysa devrenin direnci artmıştır ve V eşittir I çarpı Z'de. Devrenin direnç artışı akım azalmasına sebep olur. O zaman akımın etkin değeri azalmaz. Devreden geçen akımın frekansı frekans kaynağa bağlıdır. Sen alternatif akım kaynağını değiştirmediğin sürece frekansın değişmeyecek. Yukarıda verilen birim analizi yapılanlardan hangisinin birimi ohm'dur? Yani hangisi dirençtir ya da hangisi bu tip devreleri düşündüğünde indüktans ya da kapasitanstır diye soruyor. İndüktans W çarpı L'ydi, yani 2pi F çarpı L ile bulunuyordu. Kapasitans 1 bölü W çarpı C'ydi, yani 1 bölü 2 pi F çarpı C'ydi. Hangileri var diye bakıyorum. XL indüktans, 1 bölü 2 pi F C kapasitans, 2 pi F çarpı C bizim için hiçbir değere sahip değiller.